Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atom Delisi'nden Osman. Ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bilgisayarımın en sevmediği oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Teardown oynuyoruz ve ondan da tekrar resetlayalım. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi arkadaşlar Teardown oynuyoruz. Bu çok güzel bir oyun. İnternetten de görmüşsünüzdür. Bu oyun arkadaşlar, hemen ses ayarlarken size söylüyorum. Bu oyun benim bilgisayarımın arkadaşlar en sevmediğim oyun, çünkü bilgisayarın anasını ağlatıyor arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle size böyle diyeyim. Bakın burada bilgisayarımızın şöyle Allah. Burada gördüğünüz gibi işlemci soğutucumuz. Bu benim bilgisayarım arkadaşlar. Şimdi işlemci soğutucumuzun <laughs> evet. Bilgisayarımız bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da fanımız. Fanı şöyle bir tutalım. Dur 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 dur. Fan durdurabilir miyiz? Fan durduramıyoruz. Şöyle bilgisayar maşallah köpek gibi çalışıyor. Şimdi şuraya bastıracağım şöyle. Buradan açılıyor. Onun Evet, bilgisayar e, galiba ne yazık ki patladı. Tekrar bir restart diyorum. Şimdi arkadaşlar normal bir şekilde bu sefer şöyle adam akıllı bir şey yapmaya çalışıyorum. Ekran kartım, burada işlemcimiz var, burada RAM'imiz var. Şimdi bilgisayara ilk önce fişini çekiyorum. Tamam, bilgisayar bir çalışmasın yoksa boku yeriz. Fişini şöyle bir çekeceğim. Hatta buradan çekeyim şöyle. Ee, bakın burada bir sürü silahlar var gördüğünüz gibi. Ha, fizik kan şöyle. Bir dakika, pardon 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 pardon. Bir dakika, bilgisayar lütfen dur. Bilgisayar dur. Bilgisayar dur, tamam. Evet, bir tekrar restartlayacağız. Ne yazık ki bilgisayar bozuk. Ya o fişi alsa ke bilgisayar patlar normalde bunu yaparsanız da. Şu fişi bir şey de kesemez miyiz? Çok hızlı bir şekilde yapalım. Tamam, gitti fiş. Kestik şu anda. Elektrik gitti mi? Evet, gitti. Gördüğünüz gibi tamam. Elektrikler gitti gördüğünüz gibi. Kablo falan çıkartamıyoruz ama. Şimdi şuradan aslında bunu çıkartabilir miyiz? Bir silah ver bana. Oo. Tamam. Bunu düşürürüm de ekran kartı gider bu sefer. Şimdi ekran kartını ilk önce söksek güzel olabilir arkadaşlar. Evet, ekran kartını sökerim buradan. Ekran kartı nerelere bağlı? Şuraya bağlı. Şuradan ekran kartını kıracağım. Biraz e, kötü kırabilirim ama ekran kartını şöyle elimden gelen en iyi şekilde kıracağız. Tamam. Buradan bağlantısını kestik. Birazcık daha oyun sesini kısacağım. Tamam. Birazcık daha şöyle kıralım arkadaşlar şuralardan. Evet ve kırıldı mı? Evet, kırılmadı çünkü hala bağlı. Tamam, evet. Neden düşmedi? Hala bir yerden bağlı galiba. Evet, bağlı tabii ki arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi Of tamam tamam tamam. Hoppa. Tamam arkadaşlar. Güzel bir şekilde ekran kartımızı söktük. Biraz belki. Tamam. Şimdi bunu sökeceğiz arkadaşlar. Bunu çok dikkatli bir şekilde sökmemiz lazım. Çünkü her an bir patlama olabilir. Evet, bunu dediğim gibi çok dikkatli bir şekilde sökeceğiz. Şimdi bu menteşesini söktüm. Şu menteşeyi de sökelim. Ama ilk önce alttaki menteşeyi sökelim he. Allah düşecek. Düştü. Oo bir dakika. Neyse o gitsin. Ekran kartına vurdu bak. Ekran kartına vurdu. Orta. Tamam arkadaşlar. Şimdi B iki yüz elli Pro anakartmış. Şimdi işlemcinin şeyini açacağız. Kilidine. Şuradan. Ya Allah Allah. Lan fizik kan hemen nereye gel. Heh. Tamam arkadaşlar. Güzel bir şekilde anakartımızı söktük. Şimdi power supply'imizi de sökeceğiz. Evet, power supply'ı da söktük. Gördüğünüz gibi evet, her ihtimal bizim düşmüş. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Bunlar da düşsün. Onlar da yapacak bir şey yok. Bizim RAM'ler burada ne ara düştü? Bilmiyorum vallahi. Ben ama ekran kartını hemen montaj ederim arkadaşlar. Şöyle. Ekran kartımızı şöyle sokalım hemen. Evet maşallah çok iyi soktuk, evet. Böylece siz de bilgisayarınızı böyle parçalayabilirsiniz. Hemen diğer haritaya geç. Arkadaşlar şimdi bir ajan olarak Minecraft köyüne sızdım ve buradaki tüm köylüleri teker teker öldüreceğim. Şimdi o zaman çaktırmasanız şöyle aşağı doğru inelim. Bakın sesleri geliyor. Hepsini çaktırmadan öldürmem lazım arkadaşlar. Sessiz bir şekilde hemen ilerlememiz lazım. Hop hop. Burada bir salak var, o salağı boş ver. Aha burada. İşte. O bizi görmesin arkadaşlar. Tarlanın arasına gireyim. Buraya bakıyor bir dakika. Benim ucu şeyde bir şey yok mu? Ha, susturuculu tamam. Öl lan.
Arkadaşlar ölmüyor. Hop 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 saklan, tamam. O onları bir şey olarak algıladı. Şimdi kafasına. Durun. Tam olarak burnunu. Tamamdır. Bu sefer öldü mü? Lan hala ölmedi oğlum. Heh, tamam, bu sefer öldü arkadaşlar. Tamam. Bunu hallettik. Biraz uzun sürmüş olabilir ama ses çıkmadı, merak etmenize hiç gerek yok. Gel bakayım sen hemen, ben seni bir eve sokayım. Koca kafasından girmiyor ki ya. Heh. Yan bir şekilde sokabilir miyim? Yine kapıyı kırmam lazım yazık ki. Tamam. Şimdi sokabiliriz arkadaşlar. Gizli bir şekilde sokmamız lazım ki kimsenin haberi olmasın. Heh. Gel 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 gel. Hemen gir içeri, hemen gir. Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Kimse şimdi fark etmez. Şimdi o bu bu dur, bir tane gelmiş. Musala hemen. Durun durun durun. İşte arkana bak. Tamam, bu salaktan ilk sekti arkadaşlar. Ben cesetleri hemen köşeye çekelim. Şöyle arkaya atayım da. Lan bu ölmemiş. Nasıl? Tamam, bu sefer öldü. Beyninin içine sıktım. Tamam, bu iki salağı da öldürdük böylece. Şimdi şu arka tarafları bir gezelim. Hah, orada bir tane var arkadaşlar. Oo, arkasında da bir tane var. Tamam, bu salak da ölecek. Dediğim gibi gizli bir şekilde yapmam lazım. Tamam. Biraz ses çıkmış olabilir ama siz çaktırmayın. Onlar duymadılar. Hop, çevre kontrolü. Tamam. Temiz, tamam. Bu adam olmuş. Bir dakika arkadaşlar. O adam bizi duyabilir. Bir dakika. O adamı şununla öldürmem lazım. Onu tek bir şey atacağız. Ses sonu. O sesleri duymadılar. Ne yapıyorsunuz lan? Şşt, arkanızı dönün. Arkanı dön. Şşt. Tamam. Domuz eti haram lan. Tamam, şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Hop, evin içini kontrol et. Ev temiz. Hop. Hop bak, evleri hep yıkmışlar. Nerede o salak? Arkadaş ona tek atmam lazım. Ölmemiş lan.
Hop. Tamam, bu da öldü arkadaşlar. Lan. Hayır, ölmedi arkadaşlar, bir dakika. Tamam, bu da öldü. Hızlı bir şekilde devam etmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi şu kapıyı aç, tamam, burası neyse. Gel bakayım buraya. Şşt. Dur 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 abicim, sakin ol sakin ol sakin ol. Tamam, onun beynini deldik. Kafasını kıralım da. Hemen duvara çıkayım arkadaşlar, zıplaya zıplaya. Tamam, e, artık her yeri temizledik galiba zaten. Bakıyorum şöyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böylece size çok gizli bir şekilde tüm köyü, hoppa bir dakika, tüm köyü değil. Tamam, şimdi tüm köyü temizleyebilirsiniz hemen. Böyle aşağı attım ve birkaç gündür çölden yürüyorum ve sonunda burayı buldum. Şimdi şurada bir template var. O template'i gizli bir şekilde hepsini öldürüp girmem lazım. İşte template'deki her şeyi çalabilirim şimdi, tamam. Bu evde hiçbir şey yok arkadaşlar. Hepsini teker teker temizlememiz lazım buradakilerin. Bunlar bir de biraz sağırlar. O yüzden güzel bir şekilde temizleyebiliriz. Tamam. Şşt, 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 şşt. Bir dakika dur. Bunu o görüyor. Kesersem o görür. Bunu kimse görmüyor. Tamam, bu salağın beynini uçurduk. Yat bakayım lan sen. Gir lan içeri. Tamam arkadaşlar, bu evde temiz. Şşt, inek sakin ol. Sakin ol inek. Şşt. Tamam. Bir şey olmayacak. Tamam, bu da öldü. Hemen elimizi tabancamı alayım. Tamam, bu evde de kimse yok. Tamam, orada biri var. Onun burayı görmemesi lazım arkadaşlar. Şu evin arkasına gidelim. Ha. Tam bu evin içi. Şu, şu evden şöyle duvardan tırmanarak şuraya çıkayım. Heh. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar onu temizledik zaten. Hop buraya zıplayayım şöyle uzun atlayış. Tamam. Burada gördüğünüz gibi bir fırın var. Hala kıramadık ya. Arkadaşlar durun, onlar sağır duyamaz. Orada biri yatıyor, durun, uyuyor. Şşş. Şşş.
Söyle lan. Söyle lan, arkadaşların nerede lan? Arkadaşların nerede lan? Söylemiyor musun? Arkadaşlar direkt vurmam lazım. Çıkacağım, taklatacağım. Tamam, onu öldürdük. Sakin. Öldüğünü, öldüğünü teyit edelim. Ayrıca şu eve bir anda girelim. Aç lan kapıyı. Tamamdır, bu ev de temiz arkadaşlar. Hemen dur. Heh, tamam, bu adam öldü. Bu adamın önce cesedini arkaya çekelim. Tamam, orada kimse göremez. Şu eve girelim. Heh, uyuyor. Kusura bakma ama bunu yapmak zorundayım. Daha senin acını hızlıca getireceğim. Sakin ol. Tamamdır. Bak. At git lan aşağı. Hop. Hah. Selamünaleyküm. Lan. Lan ölmüyor. Ah. <coughs> Arkadaşlar birkaç tane elimi, elimdeki tabancayı tuttu. Bir anlık. Şimdi tamam. Arkadaşlar benim hook silahım nerede? Heh, şuraya bir zipline attı döşeyelim hemen. Şşş. Git lan aşağı. Hayır. Ah. Şu anda arkadaşlar şimdi diğerlerini görüyorsunuz. Bir tane orada var. Bir tane salak. Burayı gözetleyen salak ben öldürdüm, tamam. Galiba evet. Hop hop aşağı düşüyoruz bir dakika. Oraya girmemiz için arkadaşlar bunları güzel bir şekilde temizlememiz lazım. Şimdi sola atlayayım ve hemen şunu keseyim. Oraya zıplamam lazım. Hı, aa. Lan ölmüyor lan, ha tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi az dakikamız kaldı. <laughs> Hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Son iki üç dakikamız kaldı şu tur. Bu adamlar ne yapacağım biliyorum. Ateş yak- yakabilir miyim burada? Heh. Heh. O duman ne ya? Heh. Öyle salaklar, o dumana bir odaklanın bakayım. Ne yapıyorsun lan? Şerefsize bak sen. Heh. Şimdi gelebilirim işte arkadaşlar. Sizin aynı anda öldürmem lazım, tamam mı? Onları öyle... Tamam. Az bir ses çıktı. Çok az ses çıkmadı.
Salaklar. Hadi arkadaşlar, hızlı olmamız lazım, hadi. Hemen hemen hemen. İçeride birini görürsem direkt kafasına sıkacağım. Hadi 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 hadi. Hayır hayır, sakın basma. Sakın basmayın. Susun. Durun durun. Hayır hayır, altınlar nerede? Bir dakika, hayır hayır, bug'a girdim ha. Durun durun durun. Çok dikkatli olmamız lazım. Basınç tabakasını oradan alamıyoruz. Burada burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Hadi. Yes, işte arkadaşlar aradığım şey burada. Dünyanın en değerli madeni elmas. Onu alıyorum ve buradan kaçıyorum. Tamam, elması yukarı koydum. Bir de şuradan çapayı alacağım arkadaşlar. Onda şimdi neler olduğunu göreceksiniz. Hadi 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 hadi, hızlı olmamız lazım. Çapayı al. Eyvah. Oh. Arkadaşlar kaza geçirdim. Hemen kaçmam lazım. Tüm, bütün herkes sesimi duydu. Oo, elmas nerede ha? Kaçın arkadaşlar, kaçın kaçın kaçın. Hemen kaçmamız lazım. Arabam. Arabam burada arkadaşlar. Arabanın arkasına atalım abi. Arkaya arkaya koy. Heh. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz tabii de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.